Karaciğer neden yağlanır? Bilindiği gibi en çok alkolden yağlanır. Alkol, aşırı alkol tüketenlerde karaciğer yağlanması olur maalesef. Tabii ki aşırı kilo, obezite, aşırı alkol tüketme, şeker hastalığı, insülin kullanma, kan değerlerinin yükselmesi, polikistik over, tiroid bezinin çalışmaması. Tiroid bezi çalışmazsa, yeterli kaliteli hormon salgılamazsa, insan vücudundaki endokrin organlar, pankreasta, karaciğerde bir endokrin, bunlar da hormon salgılıyor. Bunları yöneten nedir? Tiroid bezesi. Tiroid bezesi tiroksin T üç T dört salgılamazsa ne olur? Mide ve karaciğerin de değerleri düşer. Çalışmaz. Yani yeterli kaliteli safra veya enzim salgılamazlar. Mide asidi de buna bağlı. Bütün sistem tiroide bağlı. Tiroid hipofiz bezesine bağlı. Hipofiz bezesi talamusa bağlı. Vesaire vesaire hepsi birbirine bağlı. Yani alkol, kilo, şeker hastalığı, kan değerlerinin yükselmesi, tiroid bezinin yeterli kaliteli hormon salgılamaması, aşırı ilaç kullanma, kimyasal ilaç kullanma aşırı değil, her türlü kimyasal tehlikeli. Hipofiz bezesinin çalışmaması, uyku apnesi vesaire vesaire. Birçok sorun karaciğer yağlanmasını tetikler. Karaciğer yağlanırsa, yorulursa karaciğer dört yüz çeşit hormon salgılar. Bunları salgılayamazsa yorgunluk, halsizlik, terleme, aşırı efor sarf etme, ciltte kızarma, kaşıntı, karın kısmında dolgunluk kısmı. dört yüz çeşit bilinen hormon salgılıyor. Bunlardan A L T, A S T değerleri karaciğer neye salgılar? A L T, alanin aminotransferaz. Bu vücutta normal olarak enzimlerin üretiminde rol oynar enzim. Fakat bu karaciğer normal çalışmasa, anormallikler olursa A L T değeri, A S T değeri zamanla yükselir. A L T, A S T değerlerinin yükselmesi karaciğerde yağlanma var, sorun var demektir. Evet, yani karaciğerin bilinen öyküsü bu. Fakat hiç bilinmeyen ve en tehlikelisi bağırsak florası çökerse kimyasal ilaç kullanmaktan bağırsak florası. Bağırsakta iki kilo bakteri olur, yüz katrilyon, bunun yüzde doksan sekizi faydalı, faydalı bakteri vitamin üretir. B altı, B dokuz, B on iki, K vitamini vesaire vesaire. Faydalı bakteri yok olursa vitamin yok olur. Sistem çökerse o zaman bağırsaklarda değişim, dönüşüm, metabolik değişimler olmaz. Yani şimdi protein ağırlıklı beslendin, amino asitlere dönüşmesi gerekir. Karbonhidrat ağırlıklı tükettin gıda, glikoza dönüşmesi gerekir. Yağ, yağ asidine dönüşmesi gerekir. Bunları dönüştüren, değiştiren hem safradır, hem pankreasın salgılamış olan enzimler, hem de bağırsaktaki faydalı bakteriler de bu değişimde, dönüşümde rol oynar. Tiroid bezi çalışmasa karaciğerde pankreas yeterli kaliteli sindirim salgısı salgılamaz. Pankreas lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler salgılar. Karaciğer safra salgılar. İkisi on iki parmak bağırsağında böyle kapalı paket içinde geliyormuş gibi bağlı olarak gelir. on iki parmak bağırsağına geçtiğinde kargodan gelen paket gibi şak şak açılırlar, faaliyete başlarlar. Direkt lipaz, amilaz, tripsin pankreası açık olarak gelse pankreası eritir. Safra karaciğerde açık olarak gelse paketli gibi değil de Karaciğeri eritir. O kadar sert. on iki parmak bağırsağın yapısı, dokusu bunların açık çalışmasına müsait, uygun. Bazı proteinler vardır, üç yüz bin molekülden oluşur. üç yüz bin molekül. E, bunların tek tek amino aside dönüşmesi gerekir. Bunu değişimi dönüşümde rol oynayan tabii mide, karaciğer, pankreas, ince bağırsaktaki faydalı bakteriler vesaire. Ama kişi herhangi bir nedenden ilaç kullanıyorsa, özellikle antibiyotik, antihistaminik, ağrı kesici, antidepresan vesaire vesaire vesaire. Ne oldu? Sistem çöktü. Yıllar önce Almanya'dayken işte ağrı kesici vatandaş herkes kullanıyor. Aman ya bir şey olmaz, ağrım var kullanayım. Asetofenon, parasetamol. Ne oldu? Kullandı. Çocuk, on iki yaşındaki çocuk bademcik ameliyatı olmuş kırk yıl önce. Doktoru dayanamazsa, ağrısı sancısı olursa fitil ver demiş ağrı kesici. Annesi de bir iki tane fazla vermiş. Çocuk iki gün sonra öldü. Otopsi böyle karaciğer parça parça olmuş, ağzından çıkmış. Otopsi sonucunda karaciğerin kimyasal ilaçtan, parasetamoldan parçalandığı ortaya çıktı. Ne oldu? Doktor o otuz altı bin mark para ödedi. Ceza mı bu? <laughs> Evet, karaciğer yağlanırsa birçok hastalık ortaya çıkar. Hepatit A, B vesaire vesaire. Bağışıklık sistemi çöker vesaire vesaire. Bir sürü sorun ortaya çıkar. Evet, sorunları biliyoruz. Peki tedavi nedir? Sorunları herkes biliyor. En tehlikelisi de kimyasal ilaç kullanmaktan dolayı bağırsaktaki faydalı bakterinin, vitamin üreten faydalı bakterinin yok olması nedeniyle bağırsaklara kandida mantarı yerleşmesidir. Kandida yerleşirse el bombası gibidir. İnsan hayatı zehir olur. Niye zehir olur? Çünkü herkesin bağırsağında olan kandida matara gibi el bombasına benzer. Vantuzu var, bağırsağı kene gibi yapışır. Bir organın şeklini, rengini alır. Defacetten çıkmaz çünkü bağırsağa yapışıyor. Kanserinde çıkmaz çünkü kana karışmıyor. E doktor ne yapacak? Teşhis yok, tedavi de yok. Aman önemsiz, kandida herkeste var diyor. Herkeste var da kudurması, değişmesi, dönüşmesi tehlike. Kimyasal ilaç kullanmadıkça dünyada şu kadar milyar insan var, herkeste kandida var. Ne zaman tehlikeli, ne zaman kimyasal ilaç kullanırsanız bir gram defacette üç yüz beş yüz kandida varken olması gereken bir şey. Milyonlarcası bir araya gelir, koloni oluşturur. Koloni. İşte şöyle üç yüz beş yüz iken koloni oluşturur. Bir, kolonisini korumak için sümük gibi jölemsi bir sıvı üretir. Biyofilm. Streç folyodan bin kat daha ince. Angstrom kalınlığında, angstrom metre. Sümük gibi yumuşak, çelik gibi sert. Hiçbir doğal kimyasal zarar veremez kandidaya. Değişir dönüşür, köpek gibi kuduz olur. Köpek nasıl kuduz olunca tanımaz sahibini. Bu da artık un mamulleri, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel vesaire yedikçe, karpuz, kiraz, üzüm, tatlı meyve daha yedikçe hepsini zehre dönüştürür. seksen dört çeşit zehir üretir. Aynı neye benziyor bu? Gürze benziyor. Bağırsaklara pat pat patlatıyor, deliyor. seksen dört çeşit zehir.
Üretmiş olduğu zehirden birisi metil alkol, yarım düplesi şu kadarı kör eder. Bir düplesi şu kadarı öldürür. Dalaman, Dalyan, Köyceğiz, Bodrum, Çeşme gibi yörelerde turistlere ikram, ucuzluk olsun diye merdiven altı alkol veriyorlar. İçenler yallah gidiyor. Hastaneye yetişemez. Evet. Bugün günümüzde Türkiye'de yaşayıp da bağırsağında kandida olmayan kişi yok. Kandida kana karıştı mı, üretmiş olduğu toksik madde. Kana karıştı mı öldürür zaten. on günde yaşama şansı yok. Biter. Bağırsaklar geçirgen hale geliyor. Sızıntılı bağırsak sendromu, bağırsak sendromu, geçirgen bağırsak sendromu. Bağırsakta kandidanın üretmiş olduğu bütün zehir kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğerin yoruluyor, yağlanıyor, arıtamıyor. Karaciğer yoruluyor, yağlanıyor. Karaciğerin yorulması, yağlanmasının sebebi normal alkolden bin kat tehlikeli olan kandidanın üretmiş olduğu metil alkol. Metan gazı, etan gazı, bütan gazı vesaire vesaire seksen dört çeşit zehir üretir. Doktora gidersin, teşhisi yok, anlamaz ilk dört devre. Sadece bir bardak suya tükürüyorsun, tükürüğün saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapıştırıyorsa kandida var. Bu kadar basit. Ama hiçbir doktor tükürük testi yapmaz. Çünkü modern değil. Laboratuvar gerektirmiyor. <laughs> Bunu kimse yapmaz. O modern, bu ilkel, taş devri. E sen yap analizi, yapamaz. Çünkü laboratuvar bunu, dünya en modern laboratuvarı bile bunu teşhis edemiyor. Çünkü bağırsaklara kene gibi yapışıyor bir, dokunun şeklini, rengini alıyor. İki, hiçbir aletle, edevatla bugün ilk dört evresinde teşhisi yok. Beşinci evreye geçti mi sümük gibi defaca tutunacak nokta kalmadı mı gelmeye başlar. O da bağırsağı çürütmüş demektir. Yani karaciğer yağlanmasının birinci derecede sebebi kandidanın üretmiş olduğu alkol. Ondan sonra diğer sebepler. Buraya üç kişi geldi. bir doksan iki metre boyunda <laughs> vatandaşlar ama göbekler böyle önde gidiyor. İçeri girer girmez güldüm. Niye gülüyorsun dediler. Çok mu alkol içiyorsunuz dedim. Biracı mısınız? Yok dediler. Biz abdestin namazı. Bu ne dedim? Biz de bilmiyoruz dediler. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, alerjik hastalık, kırk çeşit hastalık var ikisinde. Üçünde de. Bize bir çare duyduk ki sen tedavi ediyormuşsun. <laughs> Dedim bağırsağınız mantar dolu, mantar, kandida mantarı. Karaciğer yağlanmış, pankreasta sorun var, şeker hastalığı var, hepsi var, tansiyon var. Var mı var mı? Hepsi var, he, hepsi var. Ne olacak? Tedavi ederiz, sorun değil. Ve tedavi ettik, problem değil. Bir gün bir markette alışverişteydim. Şöyle eğildim, bir şey alacağım aşağıda. Şu kafamı kaldırırken önümde kocaman bir göbek, hamile bir bayan zannettim. Pardon hanımefendi diyecektim. Baktım adam <laughs> bıyıklı. Dedi ki evet dedi. <laughs> Bir hamile gibi gözüküyorum, ben de biliyorum dedi. Ama ben de anlamıyorum nedir dedi. <laughs> Kandida mantar dolu bağırsağın dedim. Ne anlamayacağım? Etil alkol, metil alkol, bütil alkol üretiyor. Metan gaz üretiyor. Çakmak gaz üretiyor. seksen dört çeşit zehir üretiyor. Gaz bomba gibi patlayacak gibi. Ne yapacağım bilemiyorum diyor. Hafızama zarar veriyor. Unutkanlığa sebep oluyor. Beynime zarar veriyor. Karaciğere, kara, bir sürü sorunum var dedi. Sorun değil, tedavi ederiz. Problem değil. Gökçek var, sorun yok. Allahu alem. Şimdi enginarın birleşiminde, enginarı ben kırk yıl önce balkonda denedim. Almanya'da balkonda yetiştireyim de Şu enginarın faydalarını göreyim bakayım dedim. Kitap yazıyorum ya, kitap yazarken oluyor böyle sürekli konsantre oluyorsun. Hareketsiz, hazımsızlık oluyor. Dedim ki şu enginar çayı yapayım da içeyim, iyi gelir. Ee, bu kadar olunca yapraklarını yemeye başladım. Yiyeyim dedim. Oo, zehir gibi, aman Allah'ım dedim ya, ben bunu nasıl yiyeyim? Yemedim. <laughs> Birkaç çayın içeyim dedim, içemedim. Enginar deyince vatandaş zannediyor ki şu gözüken kısmı şey çiçek tabanı. Burada etken madde yok denecek kadar az, bir anlamı yok. Yenen kısmının bir anlamı yok. Bunun birleşiminde birçok etken madde var. Enginar yaprak, gövde yaprağı olacak. Profesör Hamar ve ekibi kolesterol, lipid, trigliseriti tedavi etmiş. Profesör Fintelman ve ekibi Riesen Hastanesi'nde Homburg'da beş yüz elli üç hastayı tedavi etmiş. Şişkinlik, hazımsızlık, bulantı, kusma, kokuşma, yağ sindirim zafiyeti, ishal, kabızlık, karın ağrısı hepsini tedavi etmiş. Yüzlerce, binlerce klinik araştırması var. Bu yenen çiçek tabanı değil, gövde yaprağı. Birleşimindeki birçok etken madde var. Bunlardan sinaropikrin dört yüz bin defa sulandırsan acılığını hissedersin. Yani bir küvet dolusu suyun içerisine bir iki damla damlat, o kadar serttir. Yani enginar yaprağı. Ee, ama tabii sadece bu değil. Rutin içerir, rutolin içerir, flavonoidler, flavonoid glikozitler, tanin, inulin içerir, zamk içerir, C vitamini, A vitamini vesaire vesaire, provitamin A, hidrosinamik asit içerir, bir sürü dikafoilik asit, sinarin içerir vesaire vesaire. Yani birçok etken madde var. Bir de bizim ürünü kullananlar var. Hocam ilk defa trombositlerim dört yüz seksen bini gördü. Kullandığım hiçbir ilaç işe yaramadı demiş Ercan Bey. dört yüz seksen bin, yani P L T değeri yükselmiş. Kandaki P L T değeri dört yüz seksen bin. Kullandığım hiçbir ilaç fayda etmedi. Enginar seti kullanıyorum, çok faydasını gördüm. Değerlerim normal döndü demiş. Normal yüz elli bin ile dört yüz elli bin olması gerekirken P L T sayısı enginar seti kullanmış. Vatandaşın biri diyor ki hocam ben beş yüz kilo yarım ton, tövbe estağfurullah, ne yapacağım? Bütün kış boyu, sonbahar, kış, ilkbahar enginar yiyeceğim. Difriz aldım, difrize doldurdum. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ne olacak dedim? Karaciğerimi güçlendireceğim. Güldüm. Niye güldün? Önce bana sorsaydın keşke dedim. Niye? Buradaki etken madde yok denecek kadar az. Yaprağında etken madde. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Seviyorsan ye, sevmiyorsan çöp at. Şimdi tromboz sayısı P L T yani kandaki pıhtılaşma kat sayısı yükselirse bu sefer ne olur? Kanın kolay kolay pıhtılaşır, yağlanır vesaire vesaire. Kan akma, motorun yağı gibi olur. Kolesterol, lipid, trigliserit, P L T değeri yükselirse tehlikeli, iyi bir şey değil. Hücrelere vitamin, mineral, enzim gitmez. Fatih Bey saç kıran için enginar seti kullandım. Saçım çıktı diyor. Saçım gürlendi diyor. Maşallah maşallah.
Saç kıran varmış, saçı kıran düzelmiş. Saç kıran için bir aydır İbrahim Bey'den enginar seti kullanıyorum. Spirulina ile birlikte saçlarım normale döndü çok şükür. Saç kıran için kullanmış. Uzun süredir saç kıran varmış. İzmir'den bir genç kafasında böyle metal para büyüklüğünde yirmi sekiz tane delik gibi böyle her tarafında saç kıran. Çok enteresan bir durum. Okula gitmiyor. Araştırmış bulmuş bana, hocam yardımcı olun, tamam dedim. Babası demiş ki daha önce birçok şey kullandık, hep şarlatan bunlar. Paramı boşa veremem demiş. O da harçlığını biriktirmiş. Dedi ki ben harçlığımı da alıyorum. Babam para vermiyor. İnanmıyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Tamam olalım dedik. Uygun fiyata, öğrenci fiyatı gönderdik. Bir ay geçti iyileşmedim diyor. Ağlıyor. İki ay geçti. Üç ay geçti. Dört ay sonra dedi ki ya şeftali tüyü gibi tüyler çıktı diyor. Sorun yok, panik yok, yavaş yavaş. Önce atacak, sonra şeftali gibi tüyler çıkacak, daha sonra normal tüy olacak. Acele yok. Acele yok, panik yok, panik yok dedik dedik dedik. Devam etti, etti. Altı ay sonra fırça gibi saç oldu. Üniversiteye kazandı. Kıbrıs'a gitti. Kıbrıs'ta okuyor. Ya, kaç yıl önce. Ya, bizim bayimiz gibi çevresini anlatıyor. Mahmut Bayraktar, selamun aleyküm. Karaciğer yağlanması için enginar seti aldım, kullanıyorum. Çok faydasını gördüm. Karaciğer değerlerim normale döndü. Sağ olun, var olun demiş. Hilal Hanım, iyi günler. İştahsızlık, halsizlik için çentiyan kullandım. yirmi günde iştahsızlık, halsizlik sorunum geçti. Demir eksikliği ve kansızlık için enginara başladım. Değerlerim normale döndü demiş. Oo maşallah. Nursel Hanım, hocam liken planus için enginar seti kullanmış. Bir aydır kullanıyorum, çok memnunum diyor. Allah razı olsun sizden, durumum düzelmeye başladı demiş. Hocam daha önce karaciğer için enginar seti kullandım. Çok faydasını gördüm. Teşekkürler demiş. Mustafa Çetinkaya, hocam sohbetinde bir yerde enginar seti ben karaciğer yağlanması şikayetiyle kullanmaya başladım. İki aydan beri kullanıyorum. Artık kendimi daha dinç hissediyorum. Karaciğer temizleniyor. Karaciğer yağlanmasına karşı almış olduğum enginar seti sayesinde artık sabahları daha dinçim diyor. Alev Hanım, ürünlerini süper, karaciğer seti mükemmel demiş. Bayağı uzun süre bizim ürünleri kullandı kendisi, ailesi vesaire. Meryem Hanım, hocam önce çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Eminim kalite sende. Ürünlerinizden çok faydalandık, faydalanıyoruz. Benim liken planus vardı. Enginar seti ürününüzü kullandım. Tamamen geçti maşallah enginar setiyle. Seypan Hanım, enginar kapsülü kullandım. Kilo da verdim. Zannedersem oğlum sadece bir kutu kullandı, faydasını gördü diyor. Ayhan Bey, enginar kapsülü kullandım. Vücudu detoks yapıyor, temizliyor. Ayşe Hanım, iki aydır düzenli olarak enginar deve dikeni seti kullanıyorum. Hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık şikayetim azaldı. Cildimde canlılık gördüm. Kolesterol, trigliserit değerlerim düştü. Uzun uzun anlatmış maşallah. Çok faydasını görmüş. Kimyasal ilaç kullanımı bıraktım diyor. Bırak, kullanmıyorum artık diyor. Burak Çimen, enginar deve dikeni kanser için kullanıyorum. Ürünleri kullandıktan sonra fark hissettirir derecede belli oluyor diyor. Gerçekten harika ürünler demiş. Fatih Bey, karaciğer değerleri, karaciğer yağlanmasına kullandığım faydasını gördüm vesaire vesaire. Burada sayılmayacak kadar yorum var. İsteyenler bitki ara nokta com'dan bakabilirler. bitki ara nokta com. Şimdi biz süperoksit dismutaz denen bir kapsül ürettik. Süperoksit dismutaz, bu kapsül ne işe yarıyor? Neden böyle bir şey ürettik? Süperoksit dismutaz tüketmiş olduğumuz gıdalar hücre içerisinde mitokondrinin tarafından yakılarak enerjiye dönüşürken artık madde ortaya çıkar. Yani sobada odunu, kömürü yakarken ne çıkıyor? Kül çıkıyor, gaz çıkıyor. Kül gibi asetik asit, laktik asit, formik asit ortaya çıkıyor. Bir de gaz gibi. Süperoksijen, anyon, hidroksitler, peroksitler vesaire vesaire nitrik oksitler ortaya çıkıyor. Toksik madde, serbest radikaller. Bunlara reaktif oksidatif stres denir. İşte bu reaktif oksidatif stresi tehlikeli süperoksijen anyonunu süperoksit dismutaz değiştirir, dönüştürür. Daha az tehlikeli olan hidrojen perokside. Yani vücudu bombadan kurtarır ama daha biraz daha hidrojen perokside dönüştürür. Vücudu temizlemekte çok büyük rol oynar. Süperoksit dismutaz ürettik. Karaciğere yardım eder. Karaciğer vücutta birçok hormon üretirken, depolarken, arıtırken, temizlerken, metabolik değişimler olurken ne oluyor? Şeker hazırlıyor. Birçok görev var. Serbest radikaller R O S, süperoksit dismutaz devreye giriyor. Burada biriken pisliği temizliyor. Ölen Alzheimer hastalarının ve Parkinson hastalarının beynini incelemişler. Bunlarda süperoksit dismutaz, glutatyon, katalaz gibi enzimlerin az olduğu belgelenmiştir. Bu nedenle beyinlerinin zehirlendiği ve ölümü tetiklediği belgelenmiştir. Evet, süperoksit dismutazdan kadar ve daha kaliteli bir ürün daha ürettik. Glutatyon. Aslında glutatyon karaciğer üretir. Glutatyonu üretebilmek için karaciğer bir, glutamat, iki, glizin, üç, sisteine ihtiyacı var. Sistein kükürtlü olduğu için onu karaciğer üretemez. Glutamatla glizini üretir. E, sistein yok. Sistein yoksa glutatyon da yok. Glutatyon için üç amino asit lazım. İkisini kendi üretir. Birini gıdalardan alman gerekir. Hangi gıdalardan? Sarımsak, soğan, lahana, turp. Bunu da kimse yemiyor günümüzde. Herkes sosyete. Hamburger, cheeseburger falan filan, kola, zehir, zehir, zehir. Yiyor, haberi yok. Yani zehir. Zehir yiyor, zehir içiyor Türkiye'de millet. Bu fast food tarzı, bir de Türk restoranları fast food'a yöneldi. Ya zaten zehirleniyor. Bir de dünyada hiç olmayan bir şey, kültür var bizde. Kahvaltı. kırk çeşit yiyecek. Kahvaltıda kırk çeşit. Bütün sahillerde herkes restoranlarda kahvaltı kahvaltı. Herkes kendini zehirliyor ama bilincinde değil. Peygamber Efendimiz ne diyor? Midenizi üçte birini doldurabilirsin, üçte biri baş kalacak, üçte birini su içeceksin. Ne yapıyor bizde? Bir herkes mideyi dolduruyor da dolduruyor, dolduruyor da dolduruyor. Ne oluyor ya? Sanki kıtlıktan çıktık. Bunun değişmesi lazım. Glutatyon vücuttaki her türlü zehiri sünger gibi absorbe eder, emer.
Glutatyon. Antioksidanların şahı padişahı. Serbest radikallere karşı. Glutatyon karaciğer yeterince üretemezse vücut iflas eder. Glutatyon üretmesi lazım. Üretebilmesi için sarımsak soğan yemen lazım. Lahana, turp <laughs> yemen lazım. Onları da yemiyorsan Gökçe'ye gelmen lazım. Niye diyeceksin? İşte ben sarımsak soğan yemem, turp yemem, lahana yemem diyenlere sistein. Dünyanın en kaliteli sistein ürettik. Dünyanın N-asetile sistein. Bu bir doğal glutatyon ana maddesidir sistein. Doğal. F S M. Fucus, spirulina, moringa, chlorella, kişniş, deve dikeni, zerdeçal, on çeşit bitki, daha fazla bitki ekstraktı içerir. Sadece sistein bir işe yaramaz. Birçok firma sistein satıyor, glutatyon satıyor, kombi yapmıyor, birleştirmiyor. Etkisini sinerjik olarak artırmak lazım. Şimdi sistein aldın. Sisteini tamamlayan diğer enzimler yok. Diğer vitaminler, mineraller yok. Ne oldu? Etkili mi? Etkili. Etkisi ama az. yüzde on, yüzde on beş. Ama biz onu ne yapıyoruz? Moringa ile besliyoruz. Spirulina ile besliyoruz. Takviye ediyoruz. İhtiyacı olan şak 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 hemen glutatyon üretsin, faaliyete geçsin. Daha çok üretsin, daha çok temizlesin. Bunun birçok özelliği var. N-asetilsisteinin bir, karaciğer hasarını, karaciğer yağlanmasını, karaciğer zehirlenmesini. dört yüz hasta üzerinde parasetamol zehirlenmesi tedavi edilmiştir. Parasetamol zehirlenmesi, karaciğer zehirlenmesi, karaciğer hasarı, kurşundan meydana gelen, hepatitten meydana gelen, kimyasal ilaçlar ve zehirlerden meydana gelen hasarı önlediği belgelenmiştir. Bu kimyasal silah olarak kullanılan zehirlere, biyolojik silahları, kimyasal silahları da vücuttan temizlediği belgelenmiştir. Birçok firma kimyasal ilaç üretiyor. İsrail gibi insanların üzerine şey yapıyor. Evet, kalbi güçlendirdiği belgelenmiştir. Toksinleri, her türlü toksini ve zehiri vücuttan attığı belgelenmiştir. Kurşunu dahil. Ağır metalleri, civa, kadmiyum, kurşun. Ha, vücudumuzda tüketmiş olduğumuz gıdalardaki proteinler, hayvansal veya bitkisel amino asitlere değişirken, dönüşürken ortaya homosistein çıkar. Homosistein vücudumuz sisteine dönüştüremezse metiyonine sisteine dönüştürmesi gerekir. Yükselirse hayati tehlike. Homosistein tehlikeli, sistein faydalı. Böyle de çok komik bir şey var. Hafif bir değişik. Çünkü homosistein damarları tıkar. Vesaire vesaire. İşte burada homosisteini değiştiriyor, dönüştürüyor. Glutatyon üretiminde, metiyonin üretiminde vesaire vesaire kullanılır hale getiriyor. Vücutta biriken alüminyumu atıyor. Alüminyum birçok ilaçta, böcek, tarım ilaçlarında alüminyum var. Alüminyum, fosfodil vesaire vesaire. Kurşunu temizliyor, alüminyum temizliyor, vücuttan atıl, atılmasını sağlıyor. Homosisteini zararsız hale getiriyor. Dizel yakıtı, dizelle çalışan bu benzinliklerde orada burada zehirlenmelerini önlüyor. Silis, silika denilen bu tarımda kullanılan ilaç veyahut da kot pantolonu temizlemekte kullanılan kimyasal ne yapıyor? Akciğeri bitiriyor. Onu vücuttan temizliyor. Koah hastalığını önlüyor. Koaha karşı etkili, akciğer hasarını önlüyor. Üşütme, grip, nezleye karşı bağışıklığını güçlendiriyor. Bağımlılık, madde bağımlılığı, her türlü madde bağımlılığı. Kokain, Efendim esrar, eroin gibi maddeleri vücuttan atılımını sağlıyor. Temizliyor, vücudu temizliyor. Bipolar bozukluklara iyi geliyor. Bipolar, şizofren, bipolar hastalıklara vücudu temizleyerek. O K P bozukluklarına, O K B, obsesif kompulsif bozukluklara karşı etkisi klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Polikistik ovar, kist eritici özelliği olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Erkeklerde sperm kalitesini artırıyor. Kemoterapinin yan etkilerini gideriyor. Kemoterapinin zararlarını, kemoterapinin kimyasalları vücuttan temizliyor. Otistik çocuklara vücudunda biriken alüminyum ve diğer kimyasalları, civayı, kadmiyumu, kurşunu absorbe ediyor. Ortadan kaldırıyor. Otistik çocukların tedavisinde kullanılmış otuz üç çocuğu da tedavi etmiştir. Göz kuruluğuna iyi geliyor, kas yorgunluğuna iyi gelir, güç, enerji verir vesaire vesaire. Burada birçok özellik sayıyor. Binlerce çocuk üzerinde, insan üzerinde denenmiş. Etkisi, nikotin, sigaranın yan etkilerini gideriyor. Sigarada dört bin çeşit kimyasal var. Bunlar vücuttan temizlenmesine rol oynuyor. Madde bağımlılığını önlüyor vesaire. Şizofren hastalığına, Parkinson, kemik erimesi, ülser vesaire vesaire saymakla bitmez. Çünkü hem kendisi N-asetil L-sistein vücudu temizliyor hem de glutatyonun ana maddesidir. Üretimde rol oynuyor. Vücudun temizlenmesinde her türlü zehiri vücuttan atılmasında rol oynuyor. Ekmekte bile otuz yedi çeşit kimyasal var. Ekmek yiyorsun, kimyasal. En basiti potasyum bromür var. Kana karışıyor, tiroide geliyor. Tiroiddeki iyotu atıyor. Ekmek yiyorsun, hipotiroid oluyorsun. İçme sularına klor katıyorlar bazen. Allah'tan ki her eskisi gibi değil. Tiroide gelir, iyotu atıyor. Diş fırçası kullanıyorsun, içinde sodyum florür var. Tehlikeli madde. Flor tiroide geliyor, iyot atıyor. Böylece hipotiroid sorunu ortaya çıkıyor. İşte bu zehirleri vücuttan temizliyor, aratıyor.